Herkese merhaba, sizleri bin dokuz yüz elli dokuz yılına götürüyorum. Hazırsanız oyuna başlayalım. E dört, C beş, Sicilya savunması, at F üç, D altı, D dört, C alır D dört, at alır D dört, at F altı, at C üç, A altı, Najdorf varyantı, file E iki, sakin bir gelişim hamlesi gibi dursa da bu sadece fırtına öncesi sessizlik. E beş, merkeze piyon yerleştirdi, atı istedi ama bu piyon sürüşü D altı piyonunu geride kalmış piyon olarak bırakıyor. Oyun boyunca D altı baskı altında kalacak. At B üç, file E yedi, rok hazırladı. Kısa rok, kısa rok. Taraflar şah güvenliğini sağladı. Beyazlar bu konumda D beşe taş yerleştirme ya da D altıya baskı uygulama fikirlerine sahipken Fischer ise D beş sürüşünü hazırlayıp D beşi sürerse geride kalmış D altı piyonu zayıflığından kurtulacağı gibi rakibinin D beşe taş yerleştirme fikirlerini engelleyebilir. Ayrıca Fischer yarı açık C dikeyinden oyun üretebilir. File üç, file altı, D beş kontrolünü artırıyor. F üç, E dördü destekledi. Vezir C yedi, Vezir E bir. Duruma göre veziri G üç ya da H dört karesinden şah kanadına aktarabilir. At B D yedi. Kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu. Kale D bir. Kalesini yarı açık D dikeyine getirdi. Geride kalmış D altı piyonuna baskı oluşturuyor. B beş. Vezir kanadından alan kazandı. Kale D iki. Kale ikinci yatayda savunma yapabileceği gibi D dikeyinde kalelerini çiftleyebilir. At B altı. D beş sürüşünü hazırlıyor. Vezir F iki. Vezir fil bataryası oluşturdu. Tempo ile atı istedi ve kalesinin yatayını açtı. Kale A B sekiz. Atı destekledi. Fischer at A dört hamlesiyle C üç atına baskı oluşturmak istiyor. Fischer at A dört geldiğinde beyazlar at alır A dört yaparsa B alır A dört devamında B iki piyonu boşta kalacak. Fil alır B altı. Bu planı engellemek için İ filinden vazgeçiyor. Kale alır B altı. At D beş. At D beşe yerleşti. Çatal atıyor. Bu at alınmalı. At alır D beş. E alır D beş. Bu değişimlerle birlikte D dikeyi kapandığı için Fischer geride kalmış D altı piyonu zayıflığından kurtuldu. Beyazlar ise D beşe gelen piyon sayesinde alan avantajı elde etti.
Fil D yedi, F dört. F dikeyini açmak istedi. Fil F altı, F alır E beş yapılırsa fil alır E beş. Fil E beşe yerleştirecek. Sonrasında bu fili sökmek kolay değil. C üç, C piyonuna olan baskıyı ortadan kaldırdı. Kale B B sekiz, kale B altıda amaçsız kalmıştı. Fischer taşlarını koordine ediyor. F alır E beş, fil alır E beş. Beyazlar F dikeyini açmayı başardı ama Fischer D beşe fili yerleştirdi. At D dört, at F beş karesine bakış atıyor. G altı, F beş karesini kontrol ederken G yedi karesinde şahı için yer açtı. A üç, B dört kontrolünü artırdı. A beş, B dört sürüşünü hazırlıyor. Vezir kanadındaki dikeyleri açmak istiyor. Şah H bir, profilaktik hamle, şah G bir A yedi çaprazından ayrıldı. B dört, C alır B dört, A alır B dört, kale C iki. Tempo ile açılan C dikeyini ele geçiriyor. Vezir B altı, at C altı. At C altı karesine yerleşti. Kaleyi istedi. B alır A üç. Kale istek altında ama B sekiz kalesi alınırsa at alır B sekiz. Vezir alır F iki. Kale alır F iki. A iki. Fischer A bir ile vezir terfi etmek ister. Örneğin kale F bir, kale alır B sekiz. Fischer'in A iki'de tehlikeli bir geçeri olur ve B iki piyonu yoğun bir baskı altında kalır. Fischer'ın çok üstün olduğu bir konum olurdu. Nerede kalmıştık? B alır A üç, vezir alır B altı, kale alır B altı, vezirler değişildi. B alır A üç. Siyahlar bu geçeri durduruyor ama A üç karesinde ayrık piyonla kaldı. Kale A sekiz, A üçü istedi. At alır E beş, D alır E beş. Fischer şah kanadında piyon üstünlüğüne sahipken beyazların vezir kanadında piyon çoğunluğu bulunuyor. Ama bu piyonlar ayrık ve şimdilik tehlike oluşturmaktan uzakta. Kale C üç, A üçü destekledi. Kale B iki, tempo ile kalesini ikinci yataya indi. Kale C yedi, fil karşılığında fili istedi. Fil yanlış bir yere kaçarsa F yedi piyonu boşta kalır. Fil F beş, F bir kalesinin F yediye bakışını engelledi. G dört, fil E dört, tempo ile fili istekten çıkardı. Fil F üç, fil D üç.
Tempo ile kaleyi istiyor. D altı. Geçer piyonu ilerletti. Filin çaprazını açtı ve kaleyi istedi. Kale D sekiz. D geçerini istedi. Kale E bir. E beşi istedi. Kale alır D altı. Kale alır E beş. D altı ve E beş piyonları değişildi. Kale F altı. Fili istedi. Kale E üç. Fischer'dan kalite fedası geliyor. Kale alır F üç. Çift ünlem. Kale alır F üç. File E dört. Kaleyi açmazı aldı. Kale alır F yedi. Kale F iki. Açmazlı olan taşa yüklendi. Kale F sekiz. Şah G yedi. Ve beyazlar oyunu terk ediyor. Kale F yedi şah çekerse şah H altıya saklanacak. G beş sürüşü burada bir işe yaramaz. Sonrasında Fischer F üç karesinden taş kazanacak. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.